Bu açıklamada tropikal siklonun tanımı yapılmış ve 2017 yılında Irma Adası'nda oluşan tropikal siklonun Karayip Adalarını ve Amerika Birleşik Devletleri'ndeki Florida'yı etkilediği belirtilmiştir. Buna göre Irma siklonunun yukarıdaki durumlardan hangilerine yol açtığı söylenebilir. Öncüllere baktığımızda Irma siklonu sıcaklığın azalmasında etkili olmamıştır. Okyanus sularının yükselmesinde etkili olmuştur. Sel ve taşkınlarda etkili olmuştur. Bu siklon meydana geldiğinde rüzgarın şiddeti sebebiyle okyanus sularında kabarmalar meydana gelmiş. Yine bu fırtına sebebiyle karalar üzerinde sel ve taşkınlar meydana gelmiştir. 2 ve 3 üzerinde etkili olmuştur. Bu sebeple E seçeneği doğru cevaptır. Bu soruda Büyük Sahra ile Savan arasında yer alan Senegal, Çad, Burkina Faso, Mali, Nijerya, Moritanya ve Nijer'den oluşan Sahel bölgesinden bahsedilmiştir ve bu bölgede özellikle kuraklık bir risk oluşturmaktadır. Buna göre kuraklığın bu bölgedeki insanların yaşayışındaki olumsuz etkileri arasında aşağıdakilerden hangisi gösterilemez? Bu bölgedeki olumsuzluklar salgın hastalıklardır, kuraklıklar buna sebep olur. Kırsal alanlarda refah seviyesinin düşmesi yine bu bölgede gösterilen olumsuz unsurlardır. Göç alması söz konusu değildir. Burası göç almaz, aksine göç verir. Yiyecek kıtlığı yaşanır, tarım ürünleri yetişmediği için kuraklıktan dolayı buna bağlı olarak yoksulluk artar. Ama burada göç almaz, aksine göç verir. Bu sebepler arasında gösterilemez. C seçeneği doğru cevaptır. Yukarıdakilerden hangilerinin depremin doğa, insan ve yapılar üzerindeki olumsuz etkisini arttırdığı söylenebilir? Öncüllere baktığımızda deprem süresinin kısa olması etkisinin şiddetinin de az olmasına neden olur. Odak derinliğinin yeryüzüne yakın olması şiddetinin ve etkisinin fazla olmasına neden olur. Yerleşmenin tortul tabakalar üzerinde yer alması şiddetinin fazla olmasına sebep olur. Çünkü tortul tabakalar ana kaya değildir, taşınmış malzemelerdir. Ana kaya olmadığı için etkisi burada daha fazla olacaktır. Depremin iç merkezinin yeryüzüne uzak olması şiddetinin daha az olmasına sebep olur. Dolayısıyla depremin şiddetini, etkisini arttıran 2 ve 3 numaralı öncüllerdir. Bunu gösteren C seçeneği doğru cevaptır. Bu soruda harita üzerinde bazı alanlar işaretlenmiştir. Bu yerlerde oluşan doğa olayları ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Seçeneklere baktığımızda 1 numaralı yerde aşırı soğuklar insan yaşamını zorlaştırır. 1 numaralı alan tundra bölgesine karşılık gelmektedir. Donmuş topraklar vardır. Dolayısıyla burada insan yaşamı zordur. Bu söylenebilir.
2 numaralı yerde fırtınalar can ve mal kayıplarına yol açar. 2 numarada özellikle tropikal siklonlar etkili olmaktadır. Bu sebeple burada meydana gelen fırtınalar can ve mal kayıplarına sebep olur. Bu da doğrudur. 3 numaralı yerde şiddetli depremler yaşanmaktadır. Burası Pasifik Ateş Çemberi'nin batı kıyılarına karşılık gelmektedir. Şiddetli depremler olur burada. Bu da doğrudur. 4 numaralı yerde yağış azlığından kuraklık yaşanır. 4 numaralı yer ekvatoral bölgeye karşılık gelir. Yağışın en fazla olduğu alanlardır. Burada kuraklık yaşanmaz. Dolayısıyla bu yanlıştır. 5 numaralı yerde sel ve taşkınlar insan yaşamını olumsuz etkiler. Muson bölgesi yaz yağışlarını fazla aldığı için burada oldukça fazla sel ve taşkın yaşanır. Dolayısıyla bu da yaşamı olumsuz etkiler. Bu da doğrudur. Bunlar içerisinde yanlış olan, doğru olmayan seçenek 4 ile gösterilen D seçeneğidir. Bu açıklamada soğuk hava dalgasının tanımı yapılmıştır. Aşağıdakilerden hangisi soğuk hava dalgasının olumsuz sonuçları arasında yer almaz? Seçeneklere baktığımızda enerji tüketiminin azalması söz konusu değildir, artması söz konusu olacaktır. Dolayısıyla bu yer almaz. Sebze meyvelerin donması söz konusudur. Soğuktan dolayı donar. Yine soğuktan dolayı karayolları ulaşımı aksar. Soğuktan dolayı nehir ve göllerin donması söz konusudur. Yine soğuktan dolayı tarım ürünlerinin azalması söz konusudur. Ama enerji tüketiminin azalması söz konusu değildir. A seçeneği doğru cevaptır. Bu açıklamada kütle hareketlerinin tanımı yapılmıştır. Kütle hareketlerinden biri olan heyelanların nedenleri arasında yukarıdaki durumlardan hangilerinin etkili olduğu söylenebilir. Öncüllere baktığımızda dış püskürük kayaçların oluşması heyelanın oluşmasına sebep olmaz. Heyelanı oluşturan faktör değildir. Tabakaların eğime paralel uzanması, eğim yönünde uzanması heyelan olmasına sebep olur. Heyelan arttıran bir faktördür. Arezinin eğimli olması gerekir. Heyelan set göllerin oluşması heyelan sonrasında meydana gelir ama heyelanı oluşturan sebep değildir. Eğim ve yağışın fazla olması bu bölgede heyelanın olmasına neden olur. Bu öncüller içerisinde 2 ve 4. öncül heyelana sebep olan faktörlerdir. 2 ve 4'ü gösteren D seçeneği doğru cevaptır. 2003 yılında sıcaklık 2001 yılına göre 10 santigrat derece artmış ve sıcak hava dalgası oluşmuştur. Buna göre 2003 yılının Temmuz ayında sıcak hava dalgasının etkisiyle aşağıdakilerden hangisinin gözlendiği söylenemez?
Seçeneklere baktığımızda su kaynaklarının azaldığı söylenebilir. Sıcaklıktan dolayı, kuraklıktan dolayı azalır. Yine kuraklıktan dolayı canlıların yaşamını yitirdiğini ifade edebiliriz. Bir kısım canlıların. İnsanların sağlık sorunları yaşadığından bahsedebiliriz. Aşırı sıcaklar buna sebep olur. Tarımda sulama ihtiyacının azaldığından bahsedemeyiz. Kuraklık olduğu için tarımda sulama ihtiyacının artması gerekir, azalması değil. Bu yanlıştır. İçme suyu sıkıntısı yaşandığı söylenebilir kuraklıktan dolayı. Dolayısıyla bunlar içerisinde sadece D seçeneği söylenemez. Aşağıda ekstrem doğa olayları oluşum kökenleriyle birlikte eşleştirilmiştir. Bu eşleştirmelerden hangileri yanlıştır? Öncüllere baktığımızda meteor düşmesi astronomik kökenlidir. Bu doğrudur. Volkanik patlamalar jeolojik kökenlidir. Kaynağını yerin altından alır. Kuraklık jeomorfolojik kökenli değildir, meteorolojik kökenlidir. Bu yanlıştır. Kütle hareketleri hidrometeorolojik kökenli değildir. Jeolojik ve jeomorfolojik kökenli olması gerekir. Bu da yanlıştır. Tropikal siklonlar ekvator çevresinde meydana gelir. Meteorolojik kökenlidir. Bu da doğrudur. Bunlar içerisinde yanlış olan 3 ve 4 numaralı öncüllerdir. Bunu gösteren D seçeneği doğru cevaptır. Bu soruda tropikal siklonların etkili olduğu alanları gösteren bir harita verilmiştir. Haritada verilenlerden yararlanarak tropikal rüzgarlarla ilgili olarak aşağıdakilerden hangisine ulaşılabilir? Tropikal rüzgarlar kuzey yarımkürede Kasım-Mayıs ayları arasında etkili olmaktadır. Buna ulaşılamaz çünkü haritada bu bilgi bulunmamaktadır. Bu rüzgarlar her iki yarımkürenin 5 ile 30 derece enlemler arasında etkili olup bulundukları bölgeye göre farklı isimlerle anılırlar. Bunların 5 ile 30 derece enlemler arasında olduğu görülmektedir. Yine bunlar bulunduğu bölgeye göre cyclone, tornado, tayfun gibi isimler alır. Bu doğrudur. Buna ulaşılabilir. Okyanuslarda oluşan saatte 118 km ve daha fazla hızla esen bu rüzgarlar, şimşek, yıldırım, yağmur ve yağışlar gibi bir unsurları meydana getirdiğinden bahsedilmektedir ki buna da ulaşılamaz. Haritada bu bilgi yer almamaktadır. Yeryüzünün çok soğuk olduğu durumlarda yağan yağmurun yere düşer düşmez donmasından bahsedilmektedir ki buna da ulaşılamaz. Isı derecesiyle alakalı bilgi verilmemiştir. Tropikal siklonlar özellikle etkili olduğu bölgelerde iç deniz sularının kabarmasına, yükselmesine, sellere ve taşkınlara neden olduğu ifade edilmektedir. Haritada bu bilgi bulunmamaktadır. Buna da ulaşılamaz. Haritadaki bilgilerden sadece B seçeneğine ulaşılabilir.